Kare özelliklerimizi yine soruların yanında ihtiyaç hissettikçe yazacağız, hatırlatacağız. Çevremiz yirmi dört. dört kenarı eşit o halde her biri altı. Burada altı, benzer mantıkla altı altı ikizkenarı görünce adetli dikinmek. Dikindim, iki eş parçaya böldü. Ve şuranın tamamı altı olduğu için buraya altı eksi x kaldı. Burada Pisagor uyguluyorum. X kare eşittir üçün karesi artı altı eksi x'in karesi. Yani dokuz artı otuz altı eksi on iki x artı x kare eşittir x kare. X karelerden kurtuldum. on iki x eşittir kırk beş. üç ile sadeleştirdim. Aradığım x değeri on beş bölü dört birimdir. A C köşegeni E B uzunluğuna eşitmiş. Alakasız bir yer ama köşegenlerin dikdörtgende olduğu gibi eşit olduğunu biliyorum. Bu durumda şu uzunlukla E B uzunluğu eşitti. İkiz kenar üçgen olur. Açımız doksan. Köşegenler kırk beş kırk beş kesişir, açıortay olurlar karede. kırk beş kalan yüz otuz beş, altmış yedi buçuk, altmış yedi buçuk olarak paylaşacaklar. Bu durumda alfa yirmi iki buçuk derece olur. Kare verildi. A C köşegeni eşittir B E uzunluğu. Yine A C köşegeni yerine bu köşegeni kullanabilirim. kırk beştir. Dik ve B E uzunluğuna eşit olduğu için ikizkenar üçgen olur. Kalan kırk beş, yirmi iki buçuk, yirmi iki buçuk paylaşır. doksan, yirmi iki buçuk, burada altmış yedi buçuk, benzer mantıkla altmış yedi buçuk. Köşegen olduğu için kırk beş. Bir dış açı kendi komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Toplarsak aradığımız cevap yüz on iki buçuk derece olur. S bir artı S iki nedir? Karşılaşma ihtimalinizin çok yüksek olduğu bir soru kalıbıdır. Taban çarpı yükseklik bölü iki yirmi ise S bir artı S iki de yirmidir. Gerekçemiz ne? Burası S bir, diğeri S iki. Önce bir açı dolandıralım, daha net görelim. doksan. Burada bir doksanımız var. Şuraya nokta diyelim. Şuraya da çizgi diyelim. doksan olacağı için çizgi, burası da nokta. Benzer mantıkla doksan nokta çizgi. Çizginin gördüğü karenin bir kenarı. Burada da çizginin gördüğü karenin bir kenarı. O zaman bunlar eş üçgenler. Peki buraya biz A dersek alana. Buranın alanı A. Şurası da B olsun. Bu durumda burada B olur. A artı B artı B.
Şurası da C olsun. Bizden istenen A artı C neye eşit? Zaten dikkat edin. Şu bölgenin alanı bütün alanın yarısıydı. Yani burası yirmi artı B ise diğerlerinin toplamı da yani A artı B artı C de yirmi artı B olmalı. Bu durumda A artı C yirmidir. Bir kare verildi. altı, sekiz, X nedir? Birden fazla dik varsa zaten benzerlik vardır. Buradan yola çıkalım. Şimdi şuraya nokta diyelim. Burası da nokta olsun. doksana tamamlayan yer çizgi diyelim. Benzer mantıkla nokta ve çizgi. Burada çizgi oldu. doksanın gördüğü altı, doksanın gördüğü sekiz. Oran üçe dört. Bu durumda çizginin gördüğüne üç K dersem burada çizginin gördüğüne dört K demem lazım. Bu durumda bir kenar yedi K oldu. K'yı bulursam soru bitecek. Bir benzerlik daha yapalım. Şurada doksanın gördüğü. doksanın gördüğü sekiz. Tepesine de yazalım doksan ve çizginin gördüğü. Çizginin gördüğü de dört K. Büyükte nedir? Şu büyük üçgende doksanın gördüğü X, çizginin gördüğü yedi K. Bu durumda K'lar gitti. iki kat X eşittir on dört santim oldu. Tekrar da fayda var. Güzel bir kalıptır. doksan, doksan eksi A ve A, doksan tamamı doksan eksi A. doksan eksi A karenin bir kenarını gördü. Dikkat edin. Burada da doksan eksi A karenin bir kenarını gördü. O zaman eş üçgenler. doksanı gördükleri de bu durumda eş. Buradaki doksanı gördü, buradaki doksanı gördü aynıdır. Yani ikizkenar üçgen kırk beş kırk beş kalır. Şu parça kırk beştir. doksan, altmış üç, A. altmış üç artı A doksana eşit olacak. A bu durumda yirmi yedi derece olur. C F uzunluğu nedir? Şık bir soru. dört ve beş verildi. Biz de şurayı bir uzatalım. C F'ye paralel olacak şekilde bir dikdörtgen elde edelim. Açıları dolandıralım. Nokta, çizgi, doksan, nokta ve çizgi. Dikkat edersek burada doksanı gördüğü karenin bir kenarı. Burada doksanı gördüğü karenin bir kenarı. Bu durumda eş üçgenler. Yani çizgi burada dokuzu gördüyse buradaki çizgi de dokuzu görecek. Burada noktanın gördüğüne x diyelim. Burada da durumda noktanın gördüğü x olacak. X'e de dikkat edin. Dikdörtgenden dolayı beş. Bu durumda C F uzunluğu on dört birimdir.
X kaç santim? kırk dokuz, dokuz, elli sekiz. Pisagor. Burada elli sekiz. Şu açıyı bulursam kosinüs teoremi yaparım. Alfa diyelim oraya. doksan eksi alfa, burası da alfa. Bu durumda kosinüs alfa komşu bölü hipotenüs yani yedi bölü kök elli sekizdir. Burada kosinüs teoremi uyguluyorum. X kare eşittir kök elli sekizin karesi artı üçün karesi eksi iki çarpı kök elli sekiz çarpı üç çarpı kosinüs. Kosinüsümüz de yedi bölü elli sekiz. Köklerden kurtulduk. Bu durumda x kare eşittir altmış yedi eksi kırk iki yani yirmi beş. Bu durumda x beş elde edilir. E F K L orta noktalar. A B on ise taralı bölgenin alanı nedir? Dikkat edin, orta noktalar paralel oldu otomatik olarak. S üç S. Yine burası da S üç S. Simetrik karede sıkça karşılaşacağınız tiplemeler bunlar. S üç S. Peki ortadaki bölgenin alanı ne? Ortadaki bölgenin alanı da dört S'tir. Gerekçemiz ne? beş birimle beş birimin toplamı on birim. Burada K'nın uzunluğu, D'nin uzunluğu nokta olduğu için sıfır. Burası beş. Yani şu alana beş S yazdıysak, sıfır artı beş için beş S yazdıysak beş artı beş için de on S yazmamız lazım. Bu durumda buranın dört S olması lazım. Bizden istenen dört S neye eşit? Tüm alanı biliyorum. beş, beş yani on. on da bura yirmi S. yirmi S karenin alanı yani yüzdür. S buradan beş. İstenen dört S o da eşittir yirmi birim karedir. Orta noktalar verildi. Boyalı bölgenin alanı nedir? Dikkat edin, noktanın gördüğü beş. Burası da nokta olacaktır. Benzerini yapmıştık. Yani S şuraya da taban çarpı yükseklik bölü iki yirmi beş olduğu için yirmi beş eksi S. Burada yirmi beş eksi S olur. Şimdi az önce yaptığımız soruda orta noktalarda ne şekilde gelmişti? S şurayı gönderirsek ortaya gidecek şekilde üç S yeniden S, yani burası dört S gelmişti. Bu durumda yirmi beş eksi S dediğimiz aslında dört S'tir. yirmi beş eşittir beş S, S beş. Bu durumda buraya kalan alan yirmi beş eksi beşten yirmi birimdir. Az önceki sorunun çok benzeri.
D K ve B M'nin uzunlukları toplamı on altıdır. Dikkat ederseniz bunlar sekiz sekiz paylaşırlar. Gerekçemiz şuranın bir kenarı A, buraya B diyelim. A, B, Pisagor. Yine aynı mantıkla A tamamına B demiştik. A, B Pisagor, o halde her biri aslında sekizdir. Karelerin alanları toplamı nedir? Yani A kare artı B kare neye eşit? A kare artı B kare altmış dört birimdir. on beş, altı elimizde bir kare var ve x nedir? Birden fazla dikin olduğu yerde benzerlik vardı. Açılarımızı bir dolandıralım. Nokta, çizgi, doksan, çizgi, nokta, doksan, nokta, çizgi. Çizginin gördüğü burada karenin bir kenarı. A diyelim oraya. Burada da çizginin gördüğü karenin bir kenarı. O halde bunlar eş üçgen. Yani doksanı gördüğü on beş ise burada doksanı gördüğü on beştir. X eşittir dokuz santimdir. Çevre E D C nedir? A diyelim, B diyelim ve karenin bir kenarı yüz, alan yüz altmış dokuz olduğu için bir kenarı on üç. Şimdi taban çarpı yükseklik bölü iki alana eşit. Bu durumda A çarpı B'nin altmış olduğunu biliyorum. Pisagor uygularsak A kare artı B kare eşittir yüz altmış dokuz. Bize lazım olan A artı B. A artı B'yi bulursak soruyu bitiririz. A artı B'ye X diyelim. Ve her tarafın karesini alalım. A kare artı iki A B artı B kare eşittir X kare. A kare artı B karenin yüz altmış dokuz olduğunu biliyorum. iki A B'nin de yüz yirmi olduğunu biliyorum. Yani iki yüz seksen dokuz eşittir x kare. Bu durumda x eşittir on yedi. Benden istenen on yedi artı on üç, otuz santimdir çevremiz. F açısı yirmi iki buçuk derece. Köşegeni gönderirsek köşegen kırk beş kırk beş paylaşacak. Bu durumda bir dış açıgende komşu olmayan iki iç açıdan ikiz kenar üçgen elde ederim. yirmi iki buçuğun gördüğü sekiz ise bir köşegen sekizdir. doksanın gördüğü sekiz, kırk beşin gördüğü kök ikide biri yani dört kök iki. Bu durumda alanımız dört kök ikinin karesi, o da eşittir otuz iki birim kare yapar. Çevre A B C'de buraya x dersek buraya da x artı dört kaldı. Üçgenimize dikkat. altmış yedi buçuk, yirmi iki buçuk. yirmi iki buçuğun gördüğü x ise altmış yedi buçuğun gördüğü bunun kök iki artı bir katıydı. Yani x artı dört eşittir x kök iki artı x. Bu durumda x her tarafı kök ikiye bölersek iki kök ikidir. Çevre dört tane dört artı iki kök ikiden on altı artı sekiz kök iki elde ederiz.
X'in ne olduğu sorulmuş. Şuranın kırk beş olduğunu biliyorum. Kosinüs teoremi yapabilirim veya köşegeni gönderirim. Dik ve köşegen kırk beş kırk beş olarak zaten parçalanacak. üç kök iki şuraya a der. A artı üç kök iki, a artı üç kök iki Pisagor yaparım. Benim tercihim burada kosinüs teoremi uygulamak. X'in gördüğü üç kök on. Hatta şunu da yapabiliriz, daha pratik olur. Şu an için x kenarda kaldığı için kullanmak istemedim. üç kök ikiyi gören açı dik. üç, üç, Pisagor yaptım. Burası dokuz, x eşittir on iki. beş, on iki, on üç üçgeni var ve eşitlikler verilmiş. İkizkenar üçgenlerimiz var. O halde açıları bir dolandıralım. Şuraya teta diyelim. Burası da teta olsun. Buraya kalan yüz seksen eksi iki teta. Benzer mantıkla iki teta eksi doksan. Toplam açımız doksan oldu. Şurası doksan eksi teta. Açıyı dolandırırsak yüz seksene tamamlaması için yüz otuz beş, toplam iki yüz yetmiş lazım. yüz otuz beş eksi teta. Burası için de teta eksi kırk beş ve buraya da toplamları yüz seksen olacağı için yüz otuz beş eksi teta kalır. Bir dış açıgende komşu olmayan iki iç açı eşit. Bu durumda kırk beş kırk beş açı ortay oluştu. Yani elimizdeki üçgen beş, on iki, x, on üç eksi x ve açıortay. Bu durumda beşin x'i oranı on ikinin on üç eksi x oranı. on iki x eşittir altmış beş eksi beş x. Karşıya attım on yedi x. X eşittir altmış beş bölü on yedidir. Karenin alanı yüz altmış dokuz, o halde her bir kenar on üçtür. Dikdörtgen olduğu için beş, on iki, on üç üçgeni elde ettim. Alan sorulmuş, şu açının sinüsünü bulursam soru biter. Kare olduğu için şu x'i birbirini doksana tamamladı. Dikdörtgen olduğu için bu x'i birbirini doksana tamamladı. O halde sinüs teta diyelim buraya. Sinüs teta beş bölü on üçtür. Bu durumda alanımız bir bölü iki çarpı a çarpı b çarpı sinüs teta. on üçler sadeleşti. yirmi beş bölü iki alan bulunur. A K yedidir karenin alanları toplamı nedir? Karenin alanları toplamı dikkat ederseniz küçük kare A kare, büyük kare de B kare. Pisagor'a bakarsam A kare artı B kare de zaten kırk dokuzdur.
A B C'de bir kare, F A mesafesi sekiz, A C köşegen ve B E C eşkenar üçgen. B E C eşkenar üçgense her bir açımız altmışar derece ve bir kenarı karenin de bir kenarı olduğu için şunlar ikizkenar. doksan, altmış, yüz elli, kalan açılarımız da on beş, on beş paylaşır. Ve burada da kırk beş derece. Şimdi şu ifadeye gitmemiz lazım bizim. kırk beş dereceyi kullandık ve tamamı doksan olacağı için yetmiş beş ve altmış. Bizden istenen D E nedir? D E dediğimiz kısım şurası. Karenin bir kenarını bulursam yüz ellinin gördüğü olarak bitirebilirim. Karenin bir kenarını şuradan bulabilirim. Sinüs teoremi sekizin sin yetmiş beşe yani kök altı artı kök iki bölü dört oranı eşittir x'in sinüs altmışa kök üç bölü iki. Aynı şeyi burada kullanabilirim eğer istersem. Bize lazım olan kısım şu mesafe. Biz oraya y diyelim. Şimdi burada da sinüs teoremi uyguluyorum. X'in sinüs on beşe yani kök altı eksi kök iki bölü dört oranı eşittir. İstenen y'nin sinüs yüz elli yani bir bölü iki oranı. Taraf taraf oranlarsak en azından bize lazım olmayan x'ten kurtuluruz. Bu durumda içler dışlar çarpımı yaparsam sekiz altı artı kök iki bölü dört çarpı bir bölü kök altı eksi kök iki bölü dört eşittir. Y bölü bir bölü iki çarpı bir bölü kök üç bölü iki. Şunlar birbirine eşleniği. dört geldi. Sadeleştirdik. Ters çevirip çarptım. otuz iki eşittir. Burada da y bölü kök üç bölü dört. Bir içler dışlar çarpımı daha. Y eşittir otuz iki çarpı kök üç bölü dört. Sadeleştirdik. sekiz kök üç bulunur. Tatlı bir soru.